Kızım, yavrum!
Amcanız kardeşinizin evli değil, sözlü olduğunu söylemişti.
Evet.
Kendisi farkında mı bilmem, kardeşiniz gebe.
Ne diyorsunuz doktor bey? Eşimle seyahatten dün gece döndük, bilmiyordum.
Bunu öğrenince kendisiyle birlikte bu varlığı ortadan kaldırmak için bir daha intihara teşebbüs edebilir.
Nasıl mani olabiliriz?
Onu yaşamaya teşvik edin. Masum bir yavruyu ortadan kaldırmaya hakkı olmadığını söyleyin. Göreviniz zor. İki hayatı kurtaracaksınız.
Yalnız iki hayat değil doktor bey. Bir ailenin de evliliği kurtulmuş olacak.
Hep başımdasın, kocan çok yalnız kaldı.
Üzülme, çok meşgul.
Neyle?
İngiltere'deyken Avustralya'da yapılacak baraj inşaatı için anlaşma yapmıştı. Burada resmi safha tamamlanıyor.
Ne kadar kalacaksınız?
Bilmiyorum. Ama sen iyileşmeden gitmem. Belki beraber gideriz.
Ben yaşamak istemiyorum artık.
Yaşayacaksın, mecbursun buna.
Neden?
Çünkü tek başına değilsin. Karnında Tarık'ın bir parçasını taşıyorsun.
Karnımda Tarık'ın bir parçası mı?
Evet, gebesin, doktor söyledi.
Tarık'ın bir hatırasını taşıyorum öyle mi? Ama bu... Bu babasız doğacak bir çocuk.
Babası belli onun. Büyüyünce her şeyi öğrenir. Hayatına kıymakla çocuğunu öldüren bir ana olursun.
Babasız büyütemem onu. Büyütemem.
Beni dinle Süreyya. Kocamı seviyorum. Kaybetmekten de ödüm kopuyor.
Neden? Seni sevmiyor mu?
Seviyor. Ama çocukları daha çok seviyor. En aşağı altı çocuğumuz olacakmış.
Ne güzel.
Güzel değil Süreyya. Çünkü benim çocuğum olmuyor. Doktorlar doğuramayacağımı söyledi.
Çok kötü. Ne yapacaksın?
Yuvamı ancak sen kurtarabilirsin.
Ben mi? Nasıl?
Doğurmakla.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Do
Bu sayfalara anılarımı yazarken sana daha kolay ulaşabileceğimi düşündüm sevgilim. Acı tatlı günlerimi seninle paylaşırken yaşamımı sürdürmeye çalışacağım. Fatma'nın teklifini kabul ettim. O da gebe olduğunu söyledi kocasına. Bülent mutlu. Bir yıl sonra dönmek üzere yurt dışına işine döndü.
Doğuma yakın Fatma'nın ismiyle bir kliniğe yattım. Doğan çocuğumuza da Tarık adını koydum. Onu kollarıma verdikleri an heyecandan öleceğimi sandım. Ne kadar da güzel, sıhhatli. Kaderin bu acı oyunundan habersizdi yavrum. Zaman çabuk geçmiş, Bülent bir yıl sonra çocuğu sandığı yavrumuzu alıp götürmek üzere bize dönmüştü. Kadere boyun eğmekten başka çarem yoktu. Uzaklara gidiyorlardı. Ancak on yıl sonra görebilecektim yavrumuzu. Tarık'ımı bir gün burada karşılamıştım. Şimdi yavrumu aynı yerde kaybediyorum.
Oğlun emin ellerde, müsterih olabilirsin.
Bu tatlı dudaklarını, bu, bu minicik burnunu bir daha ne zaman seveceğim? Sıcak nefesini bir daha ne zaman yüzümde hissedeceğim? Nedir bu senin çilen amca? Anasız babasız bizi yetiştirmen yetmezmiş gibi bir de dertlerimizle acı çekiyorsun.
Kimin var sizden başka? Elbette sizin acılarınıza ortak olacağım.
Tarık'ın benim çocuğum olduğunu Bülent bir gün bilecek değil mi amca?
Tabii yavrum, zamanı gelince bilecek, her şeyi bilecek.
Türk Hava Yolları uçağıyla Londra'ya gidecek yolcuların uçağa teşrifleri rica olunur. Teşekkür ederiz.
Ver bakalım yavrumuzu annesine. Vaktimiz geldi efendim, müsaadenizle.
Hayırlı yolculuklar.
Çok teşekkür ederiz.
Türk Hava Yolları uçağıyla Londra'ya gidecek yolcuların uçağa teşrifleri rica olunur.
Üzülme yavrum.
Teşekkür ederiz.
Son anda çılgınca bir hisse kapıldım. Onu geri almak fikri birden bıçak gibi beynime girdi. Olanca kuvvetimle haykırdım. Hayır! Oğlumu istiyorum, oğlumu! Durul beni hiç yalnız bırakmadı. Bir gün gece kulübünde...
Düşündüm, seni oyalayacak bir işe ihtiyacın var dedim.
Ne gibi?
Kulübümde şarkı söylemek gibi. Provalar, gelip gitmek,
Bir gece eve döndüğümde acı bir olay simsiyah bir perde gibi aniden yaşantımı kararttı.
En büyük dayanağım, canım amcacığım. Amansız hastalığına dayanamayıp.